Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tamamen kendi yaptığım paketleri açacağım. Ama arkadaşlar bu paketleri normal elimle ya da gözümle seçerek almayacağım. Burada kurallarım var. Bu kuranın içinden üç tane çekeceğim ve üç taneden tekrardan bir tanesini seçeceğim ve oradan açacağım. O zaman arkadaşlar hemen kura paketimizi açalım ve başlayalım. Bu arada arkadaşlar burada tamı tamına on dört tane sürpriz paket var. O zaman hemen açıyorum. Bu arada bu kese var. Kesenin içinden çekeceğim. Çekiyorum bir tane o zaman. Bir tane çektim. Bakalım bundan ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Konfeti Popsy çıktı. Bu arada arkadaşlar Konfeti Popsy nasıl bir şey sizlere hemen göstereyim. Bu arada Konfeti Popsy böyle bir şey. Bayağı büyük bir şey. Bu arada buradaki pipeti süs olsun diye taktım. Ee, bu, buradaki pipetin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Tamamen süs amaçlı. Hani böyle üflerler. Bakın böyle şişer ya. Hani böyle şişer ya, o amaçtan olsun diye yaptım. Evet, bu Konfeti Popsy e, yanımızda dursun. Şimdi bu Konfeti Popsy'nin arkadaşlar şurada e, şey de var. Böyle bunu yana koyayım. Sonra bunları üç tane çektikten sonra tekrar katlayıp tekrar çekeceğim. O zaman bunları hemen yan tarafa koyuyorum. E, ve hemen tekrardan bir daha yapıyorum. Evet, çektim. Hadi bakalım. Bunun içerisinden ne çıkacak? Arkadaşlar Monster High çıktı. Bakın Monster High görmüş olduğunuz gibi. Monster High paketimizde burada görmüş olduğunuz gibi bir paket. Bakın çok güzel bir paket. Bunu da hemen yan tarafa Konfeti Pops'in yanına misafir olarak yolluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha çekiyorum ve bu son çekişim olacak. Bu arada şuradakileri getireyim bu tarafa doğru. Burada bir sürü daha var, bir sürü birikmiş var. Buradan ne çıkacak? Korona paketi çıktı. Evet arkadaşlar, ben bu korona paketini çok fazla beğenemedim. Çünkü çok özenli ve istekli bir şekilde yapmadım. Bence çok kötü oldu ama hemen bu korona paketini de yan tarafa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman ben biraz buraları toplayayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki Konfeti Popsy'yi, Monster High ve korona paketini, bunların hepsini katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Burada üç tane dizdim. O piti piti karamela sepeti demeyeceğim tabii ki de, bunu seçeceğim direkt. Zaten sayıştırmamda da bu çıktı. O zaman buradaki şeyleri tekrardan lifimin içine koyabilirim. Lif dediğim de torba ve torbamın ağzını sıktım. Kesemi bağladım. Ve bunu açıyorum. Bakalım içerisinden ne çıkacak bu üçünden. Hadi bakalım. Monster High çıktı arkadaşlar. O zaman hemen bunları yan tarafa atıyorum. Ve Monster High paketimi de açmaya başlıyorum. Bence çok güzel bir paket oldu. Bakın ben çok sevdim. Peki ya siz sevdiniz mi? Hemen yorumlara bırakmayı unutmayın. O zaman hemen açalım. Bu arada buradan açılmaz yazıyor. Buradan mı açayım, buradan mı açayım? Bence buradan açmayı deneyeyim. Wow, açıldı.
Bu ne arkadaşlar? İçerisinden garip bir şey çıktı. Bu ne? Arkadaşlar tamamen ne bu ya? Gerçekten bilmiyorum. Ben hemen yan tarafa aldım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok garip bir paket. Bu arada bu paketi ben yapmadım. Hazır aldım. Bakın bence çok güzel bir paket değil mi? Ben çok beğendim. O zaman hemen e, vakit geçmeden paketimizi kesiyorum. Bu arada içerisinden ne çıkacak bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar içinden şekerli çikolata çıkıyormuş. Tato çıkıyormuş. Bakın şurada yazıyor. Tato dövme demek herhalde, bilmiyorum. Neyse hemen bunu yana tarafa alıyorum. Ve bakın içinde bir şey var. Çıkarıyorum bunu. Vay arkadaşlar. Çok garip değiller mi? Burada bir tane e, ekşilim yazıyor. Bakın çok güzel. Sünger Bob şekeri çıktı. İki tane. Biri böyle, biri de bu şekilde. Hatta birinin içini açıp sizlere göstereceğim. Bunun içini açıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama yanda durması gerekiyor. Bir tane de şöyle garip bir dövme çıktı arkadaşlar. Sanırım bu da tato. O zaman dövmeyi nereye yapalım? Bir tane kağıt getireyim, o kağıdın üzerine yapalım bu dövmeyi. Bence çok güzel olur değil mi? Hemen o zaman kağıdı alıyorum ve bunu kağıdımın üzerine yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kağıt getirdim. Bunları bunların içine koyuyorum arkadaşlar. Böyle yan tarafta dursun. Ee, hemen bu dövmeyi açmaya çalışayım. Zaten şuradan açma yeri varmış bile. Aa, arkadaşlar bu kağıda yapışmış. O yüzden bunu şöyle biraz parmağımla böyle bastırıyorum. Böyle. O zaman ben bunu biraz bu şekilde ovayım. İnşallah açılır. Arkadaşlar ben o kadar fazla oldum ki anlatamam yani. Ama bakın gene de ne yapsam ne etsem olmadı. Ve bayağı güzel bir şeymiş bu yani. Ben beğendim bunu. Biraz bu tarafta kalmasına rağmen iyi olmuş bence. Hemen yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bunu kağıdımıza yapıştırıyorum. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak. Gene o talimatlara uyarak bakın böyle bu şekilde bastırıyorum. Orada bezle silin gibi şeyler söylemiyordu. O yüzden bezle silmeyeceğim. Ve bunu böyle yapıştırıyorum. Ve şimdi çıkartıyorum. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Ya bu dövme değil mi? Kağıt süsü mü yoksa? Arkadaşlar inanmıyorum. Bu burada yapışmıyormuş. Bu dövme arkadaşlar diğer arka tarafta olması gerekiyor sanırım. Burada da kağıda yapışmış ama bence çok güzel. Arkadaşlar ben bununla bu makasın etrafında, makasın etrafıyla bu gülün yerlerini kesmek istiyorum. Çünkü çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, gene olduğu gibi fail olduk. Gene çıkaramadım. Ee, olmadı. Çıkaramadım, kesemedim. Ama bence çok güzelmiş. Yani ben çok beğendim bu dövmeyi. Ee, bu arada arkadaşlar e, bugün uzun bir süre video atamadım. E, kusura bakmayın. Bir misafirliğe gitmiştik. E, İzmir, İzmir dışında bir yere gitmiştik. O yüzden video atamadım ama video atıyorum bakın. Bence güzel şeyler çıktı arkadaşlar bunun için. Ha bir de bunun içinden çıkanı gösterecektim sizlere. Bunu da hemen açıyorum. Bakalım içerisinden. Bakın pembe bir şeker çıkıyor. Jelibona benziyor.
Buradan da mı kessem ki? Bakalım. Evet arkadaşlar, bakın jelibona benziyor. Böyle ekşili bir şeye benziyor. Jelibona da benziyor. Her şeye benziyor arkadaşlar. Bakın süngere de benziyor. Aa, sünger gibi. Arkadaşlar evet, bakın buradan da böyle pembe bir iki tane pembe bir sakız, sarı bir sakız çıktı. O sakızların içinden çıkan şey de bu şekilde dövme çıktı. Ve arkadaşlar başka hiçbir şey çıkmadı. Bence paket çok güzel. Bu arada bakar mısınız? İçinden ne çıkıyor acaba? Bir şey çıkıyor mu bunun içinden? Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadarmış. Hoşçakalın.